Günaydın. Bugün Viyana'ya gidiyoruz. Şu an sabah saat beş. Hava daha aydınlanmadı bile. sekiz buçukta Bratislava'dan Viyana'ya trenim var. Şimdi tren istasyonuna doğru yol alıyoruz. Tren istasyonunda görüşürüz. Şu an Viyana'da Bratislava tren istasyonundayım. Viyana trenini bekliyorum. Şu an Viyana'ya geldik. Burası bir tık soğuk ama yürüyoruz. Şimdi berbere gideceğim, Mustafa abimin yanına. Ondan sonra Viyana'yı gezmeye başlayacağım. Şu an Aziz Stefan Katedrali'ne geldik. Viyana'nın kalbi Stephanplatz'ta yer alıyor. Katedral dünyanın dört bir yanına iki milyon ziyaretçiyi ağırlıyormuş. Burası bin yüz kırk yedi yılında yapılmış ve Viyana'nın en önemli simgelerinden birisiymiş. Üzerinde bulunduğu meydana da kendi adını veriyormuş. Buranın kuleleri var. Bu kulelere çıktığınız zaman Viyana'nın muhteşem manzarasına eşlik ediyorsunuz. Hadi biraz da sizi buranın görüntüleriyle baş başa bırakayım.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but
Viyana'da şöyle bir avantajınız var arkadaşlar. Adım başı Türk'e rastlayabilirsiniz. beş adımda bir Türk var. Onun haricinde ben şu an Christmas'tan biraz önce geldim. Yani gelecek haftalarda Christmas başlıyor. Biliyorsunuz ki buralarda bu tarz şeyler çok önemli. O yüzden burası çok kalabalık. Şimdi burada Hofen, Hofen öyle bir şey vardı. Tam hatırlamıyorum. Doğru ismini yazarım buraya. Şuraya bir yere eklersin Mustafa'cığım. Viyana'da aslında çok gezilecek bir yer yok. Aziz Stefan Katedrali'nin etrafında gezilebilecek neresi var diye baktım. Bu çevreyi size gezdirmeye çalışacağım diyebilirim. Hadi o az önce ismini söyleyemediğim <laughs> yerde görüşürüz. Habsburg hanedanlığı olmak üzere Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun birçok önemli kişisine ve hanedanlığına ev sahipliği yapmış burası. Hofburg Sarayı daha çok kışlık malikane olarak kullanılıyormuş. Burada yine Schönbrunn diye bir saray varmış. Bu sarayda yazlık malikane olarak kullanılıyormuş. İçeride yaklaşık dört milyon altı yüz elli dokuz bin tarihi eser bulunmaktaymış.
Şu an Belvedere Sarayı'na geldik. bin altı yüz altmış sekiz bin yedi yüz kırk beş yıllarında Savoy Prensi Egon emri ile Mimar Johann Lucas ve Hildebrandt'a yaptırılmış. Yukarı ve aşağı Belvedere Sarayı olarak iki parçadan oluşuyormuş. Buranın içinde büyük bir park var ve Christmas'la ilgili, eee, pazar gibi bir şey var diyebilirim. Çok geniş ve göz alıcı bir bahçesi var. Cidden de var. Bunun haricinde Landstrasse'de, yani bugün Avusturya Belvedere Galerisi olarak kullanılan yapılarda önemli bir tablolara sahipmiş. Yani büyük sanat eserleri var burada kısaca. Yukarı Belvedere Sarayı'nın en önemli özelliği ise on beş Mayıs bin dokuz yüz elli beş yılında Avusturya'nın ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra özgürlüğüne kavuştuğu anlaşmanın burada imzalanmış olması. Bu tarz turistik yerlerin hepsine ücretli. Bu yüzden girmiyorum.
Bana para ver, bana para ver.
Çevresinden mimarileri inceleyip oradan gidiyorum. Bana bunu Yaren söylemişti burayı. Yaren görüyorsun, çok teşekkürler.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.